Türkiye'nin ermeni meselesi. 28 Mayıs 1917'de Erzincan Tercan kazasının merkezi olan Mama Hatun kasabasına geldik. Kasabada mevcut binaların 5'te 4'ü yıktırılmış, Cami-i Şerif'in minberi yıkılarak cami kiliseye çevrilmiş ve minareye çan takılmıştı. Ermeniler bazı Rus kazaklarıyla birlikte evleri yağma etmişler ve zorla birçok kadın ve kızların ırz ve namuslarını çiğnemişlerdir. Kaza merkezini terk ettikten sonra Sazavartik köyüne gittik. Burada Ermeniler pek çok tahribat yapmış ve birçok zulümler etmişlerdir. Kız ve kadınların ırzlarına zorla tasallut etmişler, ailelerini müdafaya çalışan 7 kişiyi çoluk çocuklarıyla birlikte şehit eylemişlerdir. Bu köyün ihtiyar kadınları bile tecavüzden kurtulamamıştır. Her kadının hissesine 30 Ermeni isabet ettiğini zavallı kadınlar, yemin ederek feryat ve figanla anlatırlar. Ermenilerin, Trabzon havalisinde halka katliam ve mezalim yaptıklarına tanıklık eden bir başka belge. Ermeni ve Rusların, Trabzon'un Yomra nahiyesinin Kalafka köyü Müslümanlarını evlerinden toplayıp, kadın ve erkekleri ayırarak, erkekleri bilinmeyen bir yere sevk ettikleri, küçük kız çocuklarına ve kadınlara tecavüz ettikleri, yeni doğmuş bir bebeği havaya fırlatarak altına tuttukları süngüyü tesadüf ettirmek suretiyle katlettikleri, Maçka kazasının İpsil, Haçavra ve Soldoy köylerinde de benzer biçimde kadınların ve kız çocuklarının namuslarının kirletildiği ve birçok kişinin katledilip ateşte yakıldığı, yapılan bu katliamları Rusların teşvik ettiğine dair maktul ve mazlumların isimlerinin de belirtildiği Kalafka köyünden Salimoğlu Mehmet'in zevcesi Fatıma, Ali Osman'ın ve İspil köyünden Alemdaroğlu Besim bin Mehmet'in yeminli ifadelerini ihtiva etmektedir. Ermeni çetelerinin Van ve çevresinde yaptıkları katliam ve mezalim, Anadolu'nun diğer yerlerinde yaptıkları gibi tarih önünde bir utanç tablosudur. Van Jandarma Alay Kumandanı'nın raporunda Ermeni çetelerinin yaptığı vahşet, insanlık dışı muamele şöyle anlatılmaktadır. Ruslar, Osmanlı hududuna tecavüz ettikleri zaman, Van Ermenileri öteden beri beklemekte oldukları fırsatın gelmiş olduğuna kani olarak ötede beride kıyam edip ihtilal hareketine başladılar. Bunlar müdafasız Müslüman köylerine, yolcu ve postalara tecavüz etmek ve ordu için celp edilen erzakı bazı güzergahlarda pusu kurmak suretiyle yağma etmek gibi hareketlerde bulunarak daha evvel kararlaştırılmış olan programın hızla tatbikatına giriştiler. Mirgehi köyünde Muhtar Molla Hasan, köylüleriyle Ruslara önderlik eden Ermeni çetelerinden aman diledikleri halde adeta koyun boğazlanır gibi gaddarca şehit edildiler. 58 nüfuslu köyden 8 erkek, 12 kadın, 18 çocuk şehit edilmiş, geriye kalan kız ve gelinler ise Ermeniler tarafından götürülmüştür. Çarıkser köyünde bir çocuğun bir süngüye takılarak kuzu gibi ateşte kızartıldığı birçok kimseler tarafından ifade edilmiş ve cesedin enkazı bizzat müşahede edilerek hadisenin doğruluğu tespit edilmiştir. Ahurik ile Avazerlik köyleri arasında 4 kişinin elleri karınlarına, tenasül uzuvları ağızlarına sokulmuş vaziyette cesetleri bulunmuştur.
Kavli köyünde 7 yaşında Fatma ve 9 yaşlarında Gülnaz isimlerinde iki kız çocuğuna her iki cihetten de tecavüz edilerek mağlul bir hale getirildiği müşahede edilmiştir. Bu masumlar Ermeni zulmünün dehşetinin canlı misalleri olarak görülmektedirler. Ahtucu köyünde Kemo ismindeki şahsın karısı Zeliha tandır başında ekmek pişirmekteyken, 6 aylık çocuğu ateşe atılarak, anasının gözü önünde pişirilmiş ve kendisine yemesi emredilmiş, ret etmesi üzerine zavallı validenin bir bacağı tandıra sokularak merhametsizce yakılmıştır. Yine bu köyde tezek yığınları içine masum çocukların atılarak yakıldığı, mevcut cesetlerinden anlaşılmıştır. Herite köyünde Han Osman isminde birini işkenceyle katlettikten sonra 3 kız ve 2 gelinine söz ve yazıyla tasvir edilemeyecek çirkinlikte bulunmuşlar ve biçareler intihar etmişlerdir. Alevlenen Ermeni meselesi, Rusya, İngiltere ve Fransa'nın oynadığı rol. Ermeni şunu bilememiştir ki, zaman içinde düşmanları Türkler olmamış, daima bu kavmi Türk'e düşman etmekte ve maceralara sürüklemekte menfaati bulunan Ruslar ve İngilizler olmuşlardır. Dost görünerek aldatmışlar, kandırmışlar, silahlandırıp kanlarının dökülmesine ve huzurlarının kaçmasına sebep olmuşlar. Ama politikaları değişip bu defa menfaatleri aksini gerektirdiği zamanda onları dertleri ve acılarıyla yüzüstü bırakarak terk etmişlerdir. Hele de Hristiyan Bizans'ın eliyle istiklalini kaybeden Ermeni, bu kaybının intikamını Müslüman Türklerden almaya çalışmak gibi bir gayret ve garabetin kurbanı olmakta devam etmekte ve bu suretle de kendine değil, kendini teşvik edenlere farkında olmadan hizmet eylemektedir. Şimdi 1,5 asır evveline ait Profesör Nikerlet Krayblis'in tetkik ve tespitlerini dinleyelim. Ruslar Gürcistan'ın istiklaline kastedip işini bitirdikten sonra Prens Tifsinov Şirvan'ı işgalle Bakü'ye doğru yollanır. Fakat Hüseyin Kulu Han tarafından öldürülür. Rusların Gürcistan'da yaptıkları mezalimi görüp de dehşete düşerek kaçan Ermenilerden pek çoğu, Hüseyin Kulu Han'ın kuvvetlerine katılmışlar ve günahlarının cezasını vermek için üzerlerine Glasenov memur edilmiştir. Bu sırada İran'da bir ayaklanma olmuş. Bilhassa Erivan'dan kaçıp Tahran'a iltica eden Ermeniler veya Tiflis'ten oralara kadar kaçmayı başaranlar, Rusların zulüm ve vahşetini, yağmacıların yaptıkları katliamları anlata anlata bitiremez olmuş ve dinleyenlere dehşet vermişlerdir. İlk defa Prens Abbas Mirza, kumandasındaki 20.000 kişilik kuvvetle Aras Nehri'ni geçmiş, fakat mağlup olmuştur. Ne var ki, bu mağlubiyet neticesini hazmedemeyen Gürcüler ve Ermeniler dağları çetelerle doldurmuş ve bu karşılıklı direnme 1826 senesine kadar devam etmiştir. Rus İmparatoru 1. Nikola'nın 1826'da General Paskieviç'i başkumandan tayin ederek Gürcistan ve Ermenistan işini büsbütün halletmesini emrettiğini görüyoruz. Nitekim ayaklanmayı bastırmaya hazırlanan Paskieviç'in vahşi orduları bir sel gibi Erivan üstüne akmaya başlamış ve bu geniş hücum neticesi, Erivan Türkleriyle Ermeniler kendilerini müdafaa etmeye çalışmışlarsa da dayanamamışlardır.
Kaçabilenler kurtulmuş, kaçamayanlar ise vahşice kılıçtan geçirilirken bu katliamdan kadınlarla çocuklar dahi kurtulamamıştır. Paskiyeviç, bu çok zalim ve kanlı zaferini Çar'a bildirdiği zaman, hükümdar, kumandanına zulmünün mükafatı olarak Erivanlı manasına gelen Erivaniski ismini vermiştir. Bütün bu şiddet ve vahşete rağmen, Ermeniler tam manasıyla itaat altına girmiş değillerdi. Çete harpleri, soygunlar, Rus garnizonlarına yapılan baskınlar devam ediyor. Ruslar da yakaladıkları Ermenileri durmadan kesiyorlardı. Hele 1837'deki Gürcü ve Ermeni ihtilali pek kanlı ve dehşetli olmuş. Ruslar, bu ihtilalin İngilizler tarafından çıkarıldığını iddia etmişlerdi. Zira ihtilalcilere kumanda eden Bal isminde bir İngilizdi. Gürcü ve Ermenilerin bu ihtilalde muvaffak olamamaları kendilerine pek pahalıya mal olmuş, ihtilal bastırıldıktan sonra 1844'e kadar Rus Generali Morozov'un kumandasında 200 bin kişilik ordu etrafı kana bulamıştı. Fakat bir müddet sonra Ruslar yeni bir siyasi taktik kullanarak Ermenilerle Gürcülerin aralarını açmakta kendi menfaatlerini görmüş, bu defa Ermenilere müstakil bir krallık vaat ederek aldatmaya muvaffak olmuşlardır. Ruslar tarafından ortaya atılan ve bir müddet sonra gene Ruslar tarafından baltalanan bu Ermeni istiklali komedisi, bir komedi olmakla beraber Rusların çok işine yaramıştır. Yeni Rus taktiği, İngilizlerin oynak siyaseti içinde yatkın gelmiş, bir müstakil Ermenistan, Akdeniz'in muhafızlığında kendilerine Türklerden daha yararlı olur ve şark yolunu kapatır fikri üstünde durarak Rus politikasını destekler görünmüşlerdir. Ancak İngilizlerin Ermeni menfaatlerine gösterdiği bu politik yakınlık pek ciddi olmasa dahi, Rusları kuşkulandırarak Ermeni istiklali fikrini bir daha diriltmemek üzere tarih mezarına gömmelerine sebep olmuştur. Rus siyaset dili, Başvekil Lubanov'un ağzıyla Ermeni istiklalinin Rus menfaatleriyle telif edilemeyeceğini şiddet ve katiyetle ilan ederken, bu defada Osmanlı İmparatorluğunu Ermeniler aleyhine kışkırtmaya başlamış bulunuyordu. Fakat Babı Ali bu oyuna kulak asmayınca, Ruslar gene bir taktik değişikliği yaparak, Ermenileri Türkler aleyhine harekete geçirmek yoluna girdi. Osmanlı İmparatorluğu, Fransa, Almanya, İngiltere, Rusya, İtalya. Bu devirde Hindistan'a hakim olan İngilizlerin, Müslüman Türklerden ziyade, Hristiyan Ermenileri, Ruslara karşı bir baraj olarak kullanma düşüncesinde oldukları anlaşılmaktadır. Osmanlı, Rusların nazarında yıkılacak bir devletti. Bu büyük imparatorluğun mirasından her devlet kendisine daha fazla pay alabilmek için akla hayale gelmedik politik oyunlar icat ediyordu. Hedef, Osmanlı İmparatorluğunu yıkmak ve bu enkazdan en fazla istifade edebilmekti. Rusya boğazlara sahip olmak, oradan Akdeniz'e inmek arzusunun yanında, Şark vilayetlerine hakim olarak İskenderun'a ulaşmak istiyordu. Ama Rusya'nın bu emeli, İngiltere ve Fransa'nın menfaatlerine hiç uymuyordu. Onlar, sadece Osmanlı Devleti'nin yıkılması hususunda birleşmişlerdi.
Asırlardan beri, askeri bakımdan bütünüyle, dünya haritasından silemedikleri Osmanlı'yı içeriden yenmenin, yıpratmanın yollarını aramışlar ve bulmuşlardı. Öyle ya, Osmanlı patronajı altında Hristiyan kavimler vardı. Bunlar yukarıda isimleri zikredilen devletlerin ileri karakolu vazifesini görebilirlerdi. Yalnız onları iyi ayarlamak lazımdı. Planlar yavaş yavaş tatbik edilmeye başlandı. Gaye, Rum, Ermeni, Bulgar gibi kavimlerin hürriyeti değildi. Eğer öyle olmuş olsaydı, Türk idaresinden koparılan bu kavimler, bugün Rus emperyalizminin ayağı altında ezilmezdi. Halbuki Balkan kavimlerini Rus pençesi boğarken, Fransa'nın da İngiltere'nin de kılı kıpırdamadı. Mevzumuz, sadece Ermeni kavmi üzerine oynanan oyuna münhasır olduğu için, biz yine Ermeni meselesi üzerine dönelim. Yukarıda, Türkiye Ermenilerine tanınan hakların onları şımarttığından, Rusya Ermenilerinin ise, Rus baskısı ile Türkiye'deki Ermenilere nüfuzundan, Fransa'da açılan mekteplerde Ermeni istiklali için gençler yetiştirildiğinden bahsetmiştik. Rusya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın siyasi menfaatleri icabı Ermenileri isyana teşvikleri, Ermenilerin yıkılmak durumuyla karşı karşıya olan Osmanlı Devleti'nin mirasından istifade etmek arzuları, onları basiretsiz bir coşkunlukla harekete geçirdi. 1862'de kabul edilen Nizamname-i Milletki Ermeniyan, Türkiye Ermenilerinin siyasi ve içtimai varlıkları üzerinde yeni bir devir açtı. Bilhassa dışarıda okumuş gençler, Rusya Katolikosları ile temas halinde bulunan Patrikhane, Osmanlı hükümetinin durumunu ve milletlerin siyasi menfaatlerini, idealleri için uygun buldular. Ama gençlere ve Patrikhane'ye nispetle çoğunluğu teşkil eden Ermeni halkın hazırlanan oyundan haberi yoktu. Fakat hususi yetiştirilmiş Ermeniler, zikredilen nizamnamenin verdiği serbestlikle muhtariyet için uğraşmaya hız verdiler. Mığırdıç Hırımyan isimli bir papazdan bahsetmiştik. Şark vilayetlerinde çeşitli gazeteler çıkararak halkı isyana teşvik eden bu adam, 1869'da Ermeni Patrikliğine getirilince, Ermeni meselesi İstanbul'da ve Avrupa'da daha geniş şekilde faaliyet safhasına girdi. Bu yeni patrik, Ermenilere karşı girişilmiş hayali baskılara dair rivayetler çıkarıyor. Bunların mecliste okunmasını, çeşitli gazetelerde neşrini sağlıyor, efkârı umumiyeyi yalanlarla kandırmaya çalışıyordu. Mığırdıç Hırımyan ateşli vaazları ve yarattığı mezalim sahneleriyle hem bütün Ermenileri isyana teşvik, hem de Avrupa devletlerinin müdahalesi gayesini güdüyordu. Neticede bu hareketleri çok ileri bulan bazı Ermenilerin müdahalesiyle Mığırdıç Hırımyan, 1873'te patriklikten istifaya mecbur oldu. Onun bu aşırı gidişine çorbacılar, bankerler, sarraflar, hükümet memurları muhalif bulunuyorlardı. Yani, aklı başında olanlar, hayat ve istikballerini Türkiye tabiyetinde kalmakta görenler, milliyetlerini bu kabil sergüzeştlere sürüklemek istemeyenler, Hırımyan'ın hareketini beğenmiyorlardı.
1874'te Hırımyan'dan boşalan patriklik makamına Nerses Varyabedyan geçti. Bu sırada Osmanlı-Rus Muharebesi sona ermiş, Rus ordusu Ayastefanos'a kadar gelmişti. Bunu fırsat bilen Nerses, bizzat Grand Duke Nikolay'ı ziyaret etti. Daha sonra, içinde Mığırdıç Hırımyan'ın da bulunduğu bir heyetle Çar Nikolay'a bir muhtıra gönderdi. Muhtırasında Osmanlı Devleti aleyhinde şikayette bulunuyor ve Ermenilerin bulunduğu şark vilayetlerinde bir Ermeni devletinin kurulmasına müsaade olunması ve hiç olmazsa zikredilen vilayetlerin Rus himayesine alınmasını rica ediyordu. Aslında senelerdir Rusya bu zeminin hazırlanması için çalışmış değil miydi? Nerses aynı heyeti Avrupa'ya göndererek Avrupa devletlerinin himaye ve müdahalesini sağlama yollarını aradı. Zaten Avrupa devletlerinin istediği de bu idi. Zira 1862'de Prens Leon isminde biri Zeytun'da isyan hareketleri tertip etmiş. Ayrıca Rusya, İngiltere ve Fransa, Ermenilerin de meskin olduğu şark vilayetlerine tayin ettikleri konsoloslar vasıtasıyla Ermeni cemaatini muhtariyet fikirleriyle isyana teşvik eylemişlerdi. Bu faaliyetler neticesiz kalmıyor. Yer yer isyanlar zuhur ediyordu. Hırımyan ve yanındaki ruhani heyet, Roma, Viyana, Paris ve Londra'yı dolaştıktan sonra Rusya'yı da ziyaret etti. Diğer taraftan Patrik Nerses boş durmuyor. Sefirlerle temas ederek onların müzaharetlerini istirham ediyor. Aynı zamanda da gayri resmi ve hususi Ermeni teşekkülleriyle de işbirliği yapıyordu. 1876'da Patrik Nerses, İngiltere sefiri Sir Henry Eliot ile görüştü. Bu görüşmeden İngiliz sefiri şöyle bahseder. Dün, Ermeni Patriği nezdime geldi. Maksatı ziyareti, temsil ettiği Hristiyan halk namına Sefirler Konferansı'nın, yalnız isyan eden vilayetlerdeki ahaliye hususi imtiyazlar verilmesi için ısrar etmeyeceklerini ve elyem sükin halinde bulunan diğer vilayetlerin de bundan hariç bırakılmayacağını ümit ettiklerini bildirmek idi. Ben de, ihtiyatla, Sefirler Konferansı'nın vazifesi, isyan ederek umumi asayişi ihlal eden vilayetlerde sükunun temin olduğunu ve Osmanlı hükümetinin bütün vilayetleri hakkında bir idare usulü tesisine çalışmak vazifesiyle mükellef bulunmadığını söyledim. Patrik cevap olarak, Ermeni ahalinin, dikkatleri çekmek için ihtilal, isyan iktiza ediyorsa, bunu çıkarmanın da katiyen müşkül olmadığını söyledi. Bilhassa son cümle isyanların ne maksatla çıkarıldığını gayet açık olarak ortaya koymaktadır. Hazin olanı, bu sözleri söyleyenin, bir cemaatin dini lideri mevkiinde bulunmasıdır. Rusya'ya ve İngiltere'ye, Ermeni liderleri tarafından çeşitli raporlar veriliyor. Hemen hemen hepsine de karşılık alıyorlardı. Bazen de Rusya'daki Ermeniler, Türkiye'deki Ermenileri temsilen Rus çarına istidanameler yazıyorlardı. Rusya ve İngiltere'de milli politikaları icabı bunu istemiyorlar mıydı? Bütün bu müracaatların neticesinde, 1877-1878 Osmanlı-Rus Muharebesi hitamında imzalanan Ayastefanos Muayedenamesi'ne Ermeni meselesini soktular.
Böylece de Rus çarı ile münasebet kurmuş oluyorlardı. Aslında Ermeniler, Rus ordusundaki Ermeni kumandanlarının hizmetlerinden ve Rusya'nın daha evvelki yardımlarından muhtariyet umuyorlardı. Umduklarını bulamamakla beraber, gene de faaliyetlerine devam ettiler. Ayastefanos Muahedenamesi'nin 16. maddesi, İngiliz menfaatlerine aykırıydı. Şimdi, Jean Picon adındaki bir Fransız askerinin Cihan Harbi'nin Şark'a Ait Kaynakları isimli kitabından bazı parçalar alarak, devletlerin Ermeni meselesi perdesi altındaki siyasi menfaatlerini tespit edelim. Ruslar Akdeniz'e yalnız İstanbul yolu ile değil, Anadolu'dan geçmek suretiyle de inmek istiyorlardı. 1878'de Ayastefanos Muahedenmesi, Ardahan'ı, Kars'ı ve Erzurum'u da az kalsın Ruslara verecekti. Malatya yahut Diyarbakır yoluyla ilerleyerek ihtimal ki İskenderun'a varacaklardı.